Bu beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Ama iyi bir kadın olduğu için de çok mutlu oldum. Yeni bir aile kurmuş, çocukları olmuş. Babam hayatı boyunca alkol sorunu yaşadı. Saçımı şuradan alıp şuraya atmadı. Hiçbir faydası olmadı. Hatta tam tersine bir sürü zararları oldu. Bir gün bir telefon aldım. Abla bu senin baban mı diye biri mesaj attı. Çok kötü durumda olan bir resimdi. Hemen abimle birlikte o kişinin dediği yere gittik. Babamızı bulduk sokakta ve onu güzel bir rehabilitasyon merkezine yerleştirdik. Yani biz böyle çocuklarız. Kalbimizi hiç bozmayan, olanın güzel olduğuna inanan çocuklarız abimle birlikte. Çocukluğumdan beri müthiş bir tekamül, olanın güzel olduğuna inanan, başımıza ne gelirse gelsin bizi bir yere ulaştırmaya çalıştığını düşünen çocuklar olduk. Bu benim bakış açım. Bu aynı zamanda benim gücümmüş ki ilk ekrana çıktığımda öyle bir seslendim ki, yani ben hiçbir zaman yuvada büyüdüm diye ağlamadım, kimsesizim diye ağlamadım, hiçbir zaman bununla ilgili ajitasyon yapmadım. Birazcık şeyi seviyor Türk halkı ya da magazin, illa böyle çimdikleyip burkmayı seviyor ama ben bunlarla gurur duyduğumu söyledim her zaman. Ve işimde çok başarılı oldum. Çünkü buramdan konuştum her zaman sizinle ve hep doğru projelerin içinde olmaya çalıştım. Hayat kaygısı bir projeye soktu. Hangi proje olduğunu biliyorsunuz. Çok reyting kaygısı taşıyan bir projeydi ve çok istemediğim olayların içinde buldum kendimi. Uyum sağlamak zorunda kaldığım, onaylamadığım çok şeyin içinde kaldım. Ve bu süreçte fark ettiyseniz benim saçlarım çok güzeldir. Dalga dalga ve yani hiç boya bile yapmadım 30 küsür yaşlarıma kadar. Çok doğal yaşamayı seven biriyim. Programın içinde bende mental olarak bir çöküş başladı. Ağrı kesici bile içmem, doktora gitmem. Çok sağlamdır bünyem, psikolojim. Ama yani okuduğum yorumlar, kendimi ifade edememek, o durumların içinde kalmak beni her geçen gün çökertmeye başladı. O güzel saçlarım artık tutam tutam elime gelmeye başladı. Önce biraz kısalttım. Sonra programın sonunda tamamen küttü saçlarım. Dedim bana bir şey oluyor. Yani bana bir şeyler oluyor. Ben buradan gitmeliyim. Ben buradan gitmeliyim. Bütün hücrelerim, bünyem bunu söylüyordu bana.